İYİ Parti Grup Başkan Vekili, İYİ Parti Samsun Milletvekili ve adayı Erhan Usta, partilerini terörle ilişkilendirmeye çalışanlara tepki gösterdi. Usta, İYİ Parti'nin duruşu da tavrı da nettir. Bizim ülkemize olan sevdamızı, hizmet etme aşkımızı tartışmak kimsenin haddi değildir. Bizi terörle yan yana getirmek isteyenler, aslında terörle olan bağlantılarını ve ilişkilerini gizlemeye çalışanlardır. Biz bu zamana kadar ne terörist başının mektubunu Anadolu Ajansı'ndan servis ettirdik, ne de kırmızı bültenle aranan bir teröristi T R T ekranlarına çıkartıp partimize oy istedik. Erhan Usta, İmralı'ya çocuk katilinin ayağına heyet gönderip seçimlerde onlardan destek isteyenler şimdi bizi terörle yan yana olmakla suçluyor. Bu akla sığan bir tutum değildir. Bizler ülkemize hizmet etmek için halkımıza projelerimizi anlatmaya çalışırken, bazıları ise ülkeyi uçuruma doğru sürüklerken bunun görünmemesi için siyasete bu şekilde yalanlar katmaktadır. Halkımız bu yalanlara kanmayacak kadar bilinçlidir, şeklinde konuştu.